Belediye Başkan Yardımcısı Yaşar Sulu Başkanlığı'nda yapılan ve yaklaşık maliyeti yüz yirmi dört bin yedi yüz seksen üç lira otuz üç kuruş olan ihaleye iki firma teklif sundu. İhaleye katılan firmaların isimleri ve verdikleri teklifler şöyle. sekizinci Ormancılık Enerji Turizm İnşaat Şirketi seksen yedi bin üç yüz elli lira, Florex Tarım ve Peyzaj Ürünleri Şirketi doksan dokuz bin beş yüz lira. İhalenin sonucu önümüzdeki günlerde belli olacak.
Her iki zarftaki teklif mektubu örneğine uygun. Yine her iki zarftaki geçici teminat usulüne uygundur. Biz komisyon olarak iki firmanın da teklif etmiş olduğu bedeli açıklıyorum. sekiz Ormancılık Enerji Turizm İnşaat Madencilik Sanayi ve Dış Ticaret Limited Şirketi seksen yedi milyon üç yüz elli bin lira teklif vermiş. seksen yedi bin üç yüz elli T L teklif vermiş. Florex Tarım ve Peyzaj Ürünleri Gıda İthalat İhracat Limited Şirketi ise doksan dokuz bin beş yüz T L'lik teklif vermiştir. Teklifler komisyonumuza değerlendirmek üzere oturumu kapatıyoruz. İşin yaklaşık maliyeti yüz yirmi dört bin yedi yüz seksen üç nokta otuz üç T L'dir. İhalenin belediyemize, ilimize ve ihaleyi alacak firmaya hayırlı olmasını diliyorum.